Basınımızın güzide mensupları, kıymetli hemşerilerim, Hatay'ımızın Eylül ayı huzuru ve güvenliği bilgilendirme toplantısına hoş geldiniz diyor. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Dünyanın anakaradaki en büyük afeti ve görüntü değiştiren depremleri yaşamış, yaralarını hızla saran Hatay'ımızın huzuru için büyük bir özveriyle çalışan tüm güvenlik güçlerimize bir kez daha buradan teşekkür ediyorum. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğindeki güçlü devletimiz, İçişleri Bakanlığımız, Jandarma Genel Komutanlığımız, Emniyet Genel Müdürlüğümüz ve Sahil Güvenlik Komutanlığımız ile ilgili tüm birimlerimizin çalışmalarıyla ilimizin güvenlik ve huzurunu sağlamaya çalışıyoruz. Valiliğimiz emrinde İl Emniyet Müdürlüğümüz, İl Jandarma Komutanlığımız, Sahil Güvenlik Komutanlığımız, istihbarat birimlerimiz ile asayiş ve güvenlikten sorumlu ilgili birimlerimizle haftalık ve aylık rutin olarak il asayiş ve güvenlik toplantısını gerçekleştiriyoruz. Bugün de ilgili birimlerimizle Eylül ayında yapılan çalışmalarımızın sonuçlarını değerlendirmek üzere bir aradayız. İl Emniyet Müdürlüğümüz ve İl Jandarma Komutanlığımızca Eylül ayında yapılan çalışmalar sonucu asayiş olayları kapsamında aranan şahıslara yönelik yapılan çalışmalarda 597.315 şahıs sorgulanmış, 1560 aranan şahıs yakalanmış, 310 şahıs tutuklanmıştır. Ayrıca asayiş olaylarında şahısların yapılan üst, ev ve iş yeri aramalarında 76 adet ruhsatsız tabanca, 444 adet tabanca mühimmatı ele geçirilmiştir. Terörle mücadele kapsamında icra edilen 19 operasyon sonucunda 8 şahıs gözaltına alınmış, 2 şahıs tutuklanmıştır. Ayrıca 4 adet sığınak tespit edilmiş, sığınaklarda yapılan aramalar sonucunda 224 adet mühimmat, 35 adet M16 tüfek fişeği, 8 adet elektrikli fünye ile bomba yapımında kullanılan çok sayıda malzeme ele geçirilmiştir. Şahısların üst, ikamet ve araç aramalarında 4 adet elektrikli kapsül, 2 adet 700 gram ağırlığında patlayıcı ele geçirilmiştir.
Narkotik suçlarla mücadele kapsamında 169 operasyon icra edilmiş. İcra edilen bu operasyonlar sonucu 27.361 adet kaptagon, 24 kilogramdan fazla esrar, 1 kilogram bonzai maddesi ve 1 kilogramdan fazla da bonzai ele geçirilmiştir. Yine bu operasyonlar kapsamında 1504 gram metamfetamin, 1478 kök, kenevir ve çok sayıda muhtelif uyarıcı madde de ele geçirilmiştir. Narkotik suçlarla mücadele kapsamında icra edilen 169 operasyonda 205 şahsa adli işlem yapılmış, şahıslardan da 21'i tutuklanmıştır. Kaçakçılık ve organize suçlarla mücadele kapsamında 105 operasyon icra edilmiş, İcra edilen operasyonlar sonucu yapılan ikamet, iş yeri ve üst aramalarında 580.260 adet makaron, 12.164 gümrük kaçağı sigara ve 954 kilogram tütün, 3.960 adet tarihi eser ve sikke, çok sayıda tabanca, silah, fişek ve kaçak alkol ele geçirilmiştir. Kaçakçılık ve organize suçlarla mücadele kapsamında icra edilen 105 operasyonda 127 şahsa adli işlem yapılmıştır. Göçmen kaçakçılığıyla mücadele kapsamında icra edilen operasyonlarda 79 şahıs deport edilmiş, 474 yabancı uyruklu şahsın geri itmesi sağlanmış, korsan taşımacılık yapan 10 şahsa ceza işlem uygulanmış, 27 organizatör yakalanmış, 17 organizatör de tutuklanmıştır. Trafik yönünden yapılan uygulamalarda 199.823 araç, 34.700 motosiklet sorgulanmıştır. Yapılan sorgulamalar sonucunda 1036 araç, 586 motosiklet trafikten men edilmiştir. Eksiklikleri bulunan araç ve motosiklet sürücülerine ceza işlem uygulanmıştır. Sahil Güvenlik Doğu Akdeniz Grup Komutanlığımızca yapılan çalışmalar kapsamında toplam 2047 saat görev icra edilmiştir. İcra edilen görevlerde yapılan sorgulamalar sonucunda 34 yasal işlem uygulanmış ve 22 kişiye 111.682 TL idari para cezası, 12 sevk işlemi ve 4 adli soruşturma yürütülmüştür. Diğer yandan 1380 sayılı Su Ürünleri Kanunu kapsamında serpme ağı, kafes projektör, zıpkın, sualtı feneri, misina ağı gibi çok sayıda malzemeye de el konmuştur. Kıymetli basın mensuplarımız, değerli hemşerilerim, Hatay'ımızın huzuru için yaptığımız çalışmaların sonuçlarını açıkladığımız Eylül ayı asayiş ve güvenlik bilgilendirme toplantımıza katılımınız için hepinize teşekkür ediyor, saygı ve sevgilerimi sunuyorum.